Hava atışının ardından ilk hücum ev sahibi ekipten gelecek. Ters eşleşmeye gitti. Konuk ekip pota altına pas ve ilk basket geliyor. Maçta Demetrius Conger basketi bulan oyuncu. 3 sayılık atış. Wright Foreman isabet yok. DJ Campbell'da kalıyor savunma reboundu. Hızlı hücum şansı. Güzel pas Shorter'a, bitirdi Shorter. Fransa Ligi'nin ardından şimdi Afyon'da Eric Buckner. Campbell'dan pota altına Buckner çıkarttı Andrić, 3 sayılık atış. Başarılı. Maçla bitirdi pozisyonu Eric Buckner. DJ Campbell'dan pas ve smaç. Campbell asisti yaptı. Smacı vuran Ayberk Olmaz. Tekrar izliyoruz. Wright Foreman. Aldridge alamadı topu. DJ Campbell tüm saha geçen pas. Buckner çok güzel gördü Tarolis'i. Peyton Aldridge sırtı dönük top istiyordu. Kongre indiremedi. Hücumda Erol Can, açık alan TJ Campbell. Pota altına yine güzel bir organizasyon Tarolis. Shorter. Dribbling'i kesti. Müdahale Hamilton'dan. DJ Campbell yerde kaldı 3 saniye. 2 saniye hücum süresinin dolmasına. Campbell! 7 saniye kaldı hücum süresinin dolmasına. TJ Campbell basket faul. Bire bire oynadı. Shorter zor bir atış ama isabetli. 3 saniye var. Pası verdi Erol Can. Boşluk aradı Sinan ve basket geliyor Sinan Sağlam'ın atışından. Tarolis'ten Buckner'a. Buckner savunmadan kurtuldu, smacı vurdu. Erol Can. Peyton Aldridge uygun durumda, 3 sayılık atış. Peyton Aldridge. Wright Foreman pas Nusret Erol Can. Boşluk aradı Erol Can. Potaya gitti, turnikeyi bıraktı. Bir mola daha istiyor Faruk Beşok. Fark 20'den 21'den hatta 9'a indi. Andrić. Tarolis pası verdi, smaç geliyor Eric Buckner'dan. Tarolis smaç geliyor Tarolis'ten.
Shorter potaya gitmedi. Andric'i buldu. 3 sayılık atış. Andric. Andric'in 3 sayılık basketi. Ve Justin Wright Foreman son topu atmıyor. Aliağa Petkim Spor 21 sayı farkla kazanıyor. HDI Sigorta Afyon Belediyesi.